Herkese tekrardan selamünaleyküm. Bugün de Futbol yirmi beşte karşınızdayız. Bugünkü rakibimiz bakalım üç bin yüz kırk altı bizim sınıftan bir arkadaş oynuyoruz. Kadrosu çok güçlü gerçekten. Bakalım maç yapacağız. Kalecimiz aşağı bakıyor. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz bin abonede ana hesabımı vereceğim size. Artık kendime de sıfırdan ya da yeni bir hesap satın alırım. Maça geçelim. Konuşuruz. Şükrü Saraçoğlu Arena'da, tabii Fenerbahçeli arkadaşım. Bakalım. Adamın kadrosu çok güçlü ya. Bir iki maç attık. Yani o zaman video çekmek aklıma gelmedi. Yani bir maç attık. Yendi beni. Güzel oynuyor adam. Ama yani topçuları çok güçlü yani. Gerçekten benimkilere bin basar. Yendi de yani üç iki yenmişti. Ya of. Out mu? Bilmiyorum da. Neymar var, bunu atman gerekiyordu yani. Korner, evet kornermiş arkadaşlar. Şöyle altı pas. Gol. Kornerden gol atmayalı çok uzun zaman olmuştu. Evet yine atamadık. Maç sarıyor yani, çekişmeli de. Atak yapmak zor oluyor abi. Biliyorsunuz ben online maç oynarken hiç böyle güçlü şeyler gelmiyor. Yani kadro diyeyim. Adamın kadroları gerçekten çok iyi ya. Bak abi o top mesela nasıl geçiyor? Oradan vurma, girmez. Taca gitti büyük ihtimal. Beni topu en yukarı. Oha. Abi oradan da kafa vuruyor ya Nistelrooy. Hiç sevmem. Abi boyu uzun forvet sevmem ben. Benim için hızlı olacak. Boyu uzun olanlar genellikle ağır oluyor ama Nistelrooy ağır mı bilmiyorum da. Koş Salah. Abi buna yani bir şey demeyeceğiz. Clarence Seedorf. Edgar Davids. Jude G. Bellingham. Salah. Güzel geçti. Ya abi. Abi gol atmak daha zor. Vallahi. Zaten daha deminki maç kendi kaleme gol attım. Deli oldum ya. Bak her topu da rakip atıyoruz maşallah. O da bize veriyor. Arkadaş olmak böyle bir şey işte. Birbirine yardım ediyoruz. Oha. İkimizin de topları kaleyi tutmuyor yani. Çık lan, çık çık çık. Kaleyi tutmuyor diyeyim yani, adamı tutmuyor anlamında. Oha yine tutmadı şans. Böyle şansa bak. Güzel çalım. Orta gol mü? Abi girmiyor ya. Vallahi girmiyor. Ama videoya başlayınca daha iyi oynuyorum yani maşallah. Yani momentum mu girdi anlamadım ki.
Ya adamın attığı paslara bak, bizimkilere bak ya. Oyun. Oyun. Bekletme ayağında, bekletme. Onun paslar da geçmiyor ya. Şu anda oyunda çok ağır bir şey var. Yani. Benimkiler zaten geçmiyor da. Onunkiler de geçmeyince oyun ikimize de bokluklar yapıyor. Şöyle çok uzun bir ara pas. Şöyle. Güzel. Hop. Orta. Gol. Çok güzel bir gol. Vallahi bir şey diyeyim mi? O kadar güzel bir gol ki arkadaşlar. V S atmak isteyenler bu arada yazabilir. Yani çok güzel, beğendim gerçekten. Ama iki üçü atmamız lazım. Çünkü bir de geçen maç Bellingham babayı oynatamadım. O yüzden belki ondan dolayı da bir mağlubiyet almış olabiliriz. Bellingham'ı biliyorsunuz. Takımın her şeyi. Orta sahada aşağı bir pas bekliyorum. Bu arada çözdüm yani gerçekten. Bellingham! Kaleci güzel çıkarttı gerçekten. Taca çıksın. O, o da çıkmasaydı <laughs> severdim yani. İlk kere gördünüz kim güzel oynadı, kim kötü oynadı. Eto'o. Vieira vur. Vieira gol! Vieira! Patrick hat-trick Vieira! Ohoho, mükemmel çaktı, mükemmel baba. Abi daha demin üç iki yenildim. Kendi kaleme gol attım. Atmazsam, atmasaydım iki iki bitecekti işte. O yüzden. Gol de o kadar saçma ki. Top defansımın ayağında duruyor. Sonradan geçiyor. Bu arada ilk yarı üç de gelebilir. Güzel oynuyoruz çünkü. O kastı ama bizi etkilemez. En aşağısı boş. Eto'o. <laughs> Eto'o ayağından kaçırdı. Eto'o o topu nasıl kaçırdın ya? İstatistikleri görüyorsunuz. Öndeyiz her şeyde. Bir isabetli pastadayız ama olsun, ikinci yarıda görüşürüz. Evet, başlayalım. Santra taktiğimden gol atarım inşallah. Hadi Eto'o. Nakamura. Oh! Kale abi. Bombacı mı olması lazım illa girmesi için ya? Bak adam ama gelirse fena gelir ha. Orta sahası gerçekten fiziksel olarak her şey olarak benimkini eziyor. Eyvah. Tamam.
Bir de arkadaşlar görüyorsunuz bak. Klasman maçlarında daha az heyecan oluyordu. Bunda daha çok heyecan var. Bir de ee, ne diyeyim? İnternet güzel diye yani akıyor gerçekten. Bu kadar güzel akan vurur mu? Vurmadı. Oha. Oy bak adam attı golü, gördünüz. Çok güzel. İnternet kasmayınca istediğiniz şeyleri yapabiliyorsunuz. Ben şöyle bir santradan tıklatayım. Onu da tıklatamadık. Ama maç dönmesin ya. Baba. Baba döndürmeyiz baba. Ya bak adamın attığı paslar geçiyor ya. Bizimkiler geçmiyor. Bizim arkadaşlar inşaat bölümünden arkadaş bu. Onu da söyleyeyim. Ben inşaat bölümünde okuyorum da. Ya abi paslar nasıl geçmiyor ya? Oo. Oha. O da yani bana bana girseydi yani. Oyuncu değişikliği yapalım ya. Arkadaşlar o paslar nasıl geçiyor ya? İ- İnanamazsınız valla. Messi orta saha. Foden'dan Messi oynasın. Burada David Villa dursun. David Villa'yı severiz. Devam. Şöyle başlayalım. Lan maç oynarken de maça odaklanmam lazım. Yiyecek içecek içiyoruz ya. Oo. Oo, geçmesin onlar da baba. Kalecimiz de kötü zaten. Messi onu indir. Messi onu indirseydin seni T R dünyanın o sana bir balondor daha verirdim. Abi adamın beke bak Cafu, bizimkine bak Alphonso Davies baba. Olsun be, ben de böyle güzel bir kadro kuracağım inşallah. Sin abi hata hataya yer yok bak. Hata yapmak kötü bir şey. Hadi Messi. Çok güzel. Hadi Messi. Hadi Rummenigge. Olmadı be. Gerçekten hata yap yapmayın yani. Oo, uzaklaştırmasına bak ya, sıçtık. Gol mü yiyeceğiz yoksa? Offside.
Offside'dı bence yani. Şöyle güzel. Arkadaşlar şu anda şey gibiyiz, böyle bacak vuruyoruz yani. Ne diyeyim? Fenerbahçe böyle mesela geridedir ya da bir bir falandır. Son dakika Fenerbahçe atakları gibi. Adam bize atak yapıyor. Uy! Nasıl girdim lan o araya? Uh! David Villa. David Villa. Orta. Messi. Kafayı vur vuramadı zaten. Messi'yi biliyorsunuz. Vursa ben ona neler yapacağım. Şu anda gerçekten aynı şekil ilerliyoruz. Bilerek yaptım. Oraya atacağını biliyordum. Şöyle ortadan abi sakin çıkacağım. Hadi bir ortada. Rummenigge atarsın. Lan Rummenigge, seni övdüğüm günle yazık ama Messi. Abi nasıl ya? Yani top doksana gidiyor gibi ama girmedi. Hadi mi Messi? Verdi Messi varisine. Yamin Yamal. Yamin Yamal ne ya? Lamine Yamal. Şöyle bir daha. Bir daha. Güzel. Orta. Gol mü? Değil ama maçı yendik iki bir. Bence çok güzel maçtı ya. Video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İkinci yarı çok top oynayamadık ama ilk yarı ataklarımız çok iyiydi. Görüşmek üzere, bay bay, seviyorsunuz.